Bağımsız Enerji'den herkese merhaba. Müşterimizin özel isteği üzerine sehpayı kurmadan yere panelleri dizdik. Yıllardır bu anı beklediği için e, suyu verdik. Şimdi kurulumumuzu yapacağız. Erkan abi Allah hayırlı etsin.
Allah razı olsun abi. Her şeyden önce e, bu nimetleri bize ulaştıran Rabbime hamdü senalar olsun. Daha sonra da Mustafa abime kaliteli işçiliğinden dolayı teşekkür ederiz.
Eyvallah.
E, Allah razı olsun abi.
Eyvallah. Daha işçiliğimizi görmedin.
Rab İnşallah abi.
Daha yere serdik. <laughs> Bak.
Bu bile bu bile ne yetti abi. Allah razı olsun.
Eyvallah. Eyvallah. Ö- Ömer abi de bizim komşumuz.
Rabbim isteyen herkese nasip etsin inşallah.
Müşterimizin komşusu. Ömer abi su daha ilk defa çalışıyor.
Abi temizlemesi lazım bunun.
He, temizleyecek. Böğürtlen köyündeyiz. Erkan Bey'in sistemini yapıyoruz. Zeminde kaya çıktığı için çakma makinemizi çakamadık fazla. Ayakları biraz kısalttık. Biraz eştik arkadaşlar. Şimdi beton dökeceğiz. Ee, beton dökerken de suyumuz yok. Evvela su yok. Sonra elektrik yok. Ne yapacaktık? Beton için su lazımdı. Burada panellerimizi bağladık. Çalıştırıyoruz şu anda. Şu anda sistemimiz elli hertz'de çalışıyor. Panel kendi ayaklarının suyunu kendi şu an çıkarıyor. Betonun suyunu çıkarıyor. Şu an az önce ölçüm de yaptık. Arkadaşlar kuyu doksan altı metre. Pompayı tabandan iki metre yukarıya indirdik. doksan dört metrede saatte dört buçuk ton su alıyoruz. iki beygir pompa, yedi adet dört yüz elli beş watt Solinvert marka A klas panel. Arkadaşlar özellikle belirtiyoruz. Biz A klas panel kullanıyoruz. A eksi diye satılan B klas panel kullanmıyoruz. Ee, o şekilde teklif isteyen olursa veririz ama biz A klas panel kullanılması taraftarıyız. Birazdan betonu da dökeceğiz ayaklarımıza. Daha sonra kurulumumuzun diğer aşamaları devam edecek. Buradan herkese selam olsun.
Pınarın başında ufak taş gelir, emo taş gelir. Sen ağlama, gözlerinden yaş gelir, emo yaş gelir. Emo suya gider, eli boş gelir, emo boş gelir. O güzel güzel salınır gezer, barımı ezer. Emo suya gider, eli boş gelir. Oy güzel güzel barımı ezer. Emo suya gider.